Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlere kolay logo yapımını ve videolarınızı eklemeyi göstereceğim. Bunun için bize bir arka plan lazım. Yani beyaz arka plan. Buraya white background yazıyoruz. Sonra buradan çıkan arka, arka planlara tıklıyoruz. Boyut. Tam boyutu biz girelim. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Git diyoruz. Sonra buradaki beyaz arka planı e, resmi görüntüle diyorum. Sağ tıkla. Resmi farklı kaydet diyorum. Beyaz arka plan diyerek alıyorum. Sonra buradan çıkıyoruz. Bunu da kapatın. Buradan e, Picmonkey'e geliyoruz. Bu linki ben aşağıda açıklama kısmında vereceğim size. Burada edit'e basıyoruz. Ee, beyaz arka plan. Bunu alıyorum. Sonra yazıya geliyorum. Yazı kısmında güzel bir yazı bakalım. Hmm. Benim önceden kullandığım bir tane yazı vardı. Onu alacağım. Şu. Bunu seçeceğim. Şimdi burada add text diyoruz. Buraya tıklıyoruz. Ee, rengimizi seçelim. Kapalı yeşil gibi olsun şöyle. Ve boyutunu arttıralım. Sonra kolay video dersleri. Şöyle yapalım. Sonra bunu ortalayalım. Ee, sonra bunu save kısmına kaydediyoruz. Bu sayfa açılıyor. Buradan da kaydediyoruz. Sonra beyaz arka plan, masaüstü, evet. Sonra bu burada işimiz bitti. Şimdi burayı da kapatalım. Burada pixler nokta com, bunu da aynı şekilde açıklama kısmında vereceğim. Burada alta iniyoruz. Buraya tıklıyoruz. Bilgisayardan bir resim al diyor. Bunu alıyoruz. Beyaz arka plan. Şimdi buraya dikkat edin. Burada yeni resim aç. Şeffaf olarak. Şeffaf olarak açacağız. Yani P N G. P N G olarak açacağız. Tamam diyoruz. Şöyle nereye alsam? Hmm. Şu şekilde alayım. Sonra burada şu yani benek, beneğe benzer bir şey var. Ona tıklıyoruz. Sonra burada C T R L C, buraya gelip C T R L V yapıyoruz. Tabi bunların yerlerini ayarlamak lazım. Şöyle çekiyoruz. Aynı şekilde noktayı C T R L C, C T R L V alıyorum.
Ben bunu hızlı bir şekilde yapayım, yine açacağım kaydı. Evet, yaptım. Ee, kolay video dersleri olarak. Şimdi bunu kaydediyorum. Ee, kaydet. Kaydet yüzde yüz olsun. Buraya da çok dikkat edin. Burada P N G şeffaf olarak kaydediyoruz. Tamam diyoruz. Ee, masa üstüne logo kaydettim. Şimdi buradan ben bir tane video çekmiştim önceden. Kanalımda var bu. Bu video. Buna ekleyeceğim bu logoyu. Ee, burada logoyu buraya atıyorum. Şurada şuraya yerleştiriyorum. Bunu videonuzun sonuna kadar da çekebilirsiniz. Şu şekil. Burada başlatıyorum. Çok büyük oldu yalnız. Bunu küçültüyorum. Şu civarda nereye koyalım? Şöyle tepeye koyalım. Şu şekil. Bu şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün
Ee, kendinize iyi bakın. Bay bay.